İyi akşamlar, merhabalar. Hala Astra J araç kullanıyorum. Hala da Tesla ekranı kullanıyorum. Bugüne kadar arıza vermedi. Çok tabii çok sefer tabii söktüm, taktım, bir şeyler yaptım, uygulamalar kurdum, kaldırdım. Artık en sonunda rayına oturdu. Dolayısıyla ben de insanlara bir faydam olur diye hangi uygulamalar yüklü, nasıl bir şey yol almak lazım, onunla ilgili son bir video çekeyim de istedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda araca tabii tüm özelliklerini kazandıran modelin seçiminin bu Hiworld marka CAN bus'ta Chevrolet Cruze 2014-2016 aralığı olduğunu buldum. Bununla arabayı çalıştırdığınızda otomatik olarak alttaki klima, her şey beraberinde geliyor. Bunun haricinde mesela yaşadığım ufak bir aksaklık sol kapı açıldığında elektrik kesmemesi aksaklığıydı. Ondan sonra bu Chevrolet Cruze'un bu modelini seçince elektrik kesmesi problemi ortadan kalktı. Hangi uygulamalar var? Hangi uygulamaları yükledim? Göstereyim size. Öncelikle CloudStream. CloudStream çok mükemmel bir nasıl diyeyim, medya içerik oynatıcısı. Ne aradığınızı biliyorsanız tüm şeylere erişimi olduğu için çok başarılı bir şekilde araçta videolar, televizyonlar ya da işte filmler, diziler, ne istiyorsanız onu seyredebilirsiniz. İkincisi bu GPIC TV. GPIC TV de gayet başarılı bir uygulama. Maçlar, futbol maçları vesaire her şey bunda yüklü. Bu LocalSend isimli uygulama telefonunuza da yüklerseniz karşılıklı olarak kablosuz dosya alışverişini çok basit bir şekilde yapıyor. Tabii ki RAR uygulaması. Ondan sonra SmartTube uygulaması. SmartTube uygulamasını YouTube için kullanıyorum. Reklamsız olarak bütün YouTube içeriklerini izleyebiliyorsunuz. Bazen hata verdiğinde yeniden başlatabilmek için bu Reboot uygulamasını yüklüyorum. Yalnız tek bir püf noktası var. Reboot uygulamasını çalıştırdığınızda internet bağlantısı olmasın. Çünkü çok aşırı reklam çıkıyor. Titan TV'yi kullanıyorum. Aynı şekilde yine televizyon vesaire izlemek için. Ve müzik için Jet Audio ve Inatbox. Bu uygulamaları kullanıyorum. Navigasyon olarak bu Skitch uygulamasıyla Google haritaları ikisini beraberinde kullanıyorum. IPTV'de de yine IPTV Pro isimli uygulama var. Buradaki CPU Master uygulaması da cihazı hızlandırmak için gayet faydalı oluyor. Hatta şöyle göstereyim size. Şimdi diyelim ki bu şekilde açıldı. İşlemci hızını ayarlayıp buradan işte performans veya işte hangi modeli seçmek istediğinizde OK'ye basıp direkt arka plana aldığınızda cihaz inanılmaz hızlanıyor. Yani işlemciyi hızlandırıyor bir nevi. Uygulamalar daha çabuk açılıyor.
Bu tabii bu 2 GB'lık model olduğu için, 2 GB RAM olduğu için bazen uygulamaları açarken, özellikle mesela Google haritaları açarken bayağı bir kasılıyor. Google haritaları açarken ben açmadan önce özellikle bu uygulamayı açıyorum ki daha da hızlı açılsın ama buna rağmen gördüğünüz gibi ne kadar hızlı olursa olsun bu şekilde açılıyor. Umarım insanlara bir faydam olmuştur. Güzel günler dilerim.